Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, öyle de çekersin. Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış kuşlar gibisin. Beni bırakıp gittin, öyle de çekersin. Açınca baharın rengarenk gülleri bir başka eser. Rüzgar geceleri karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettin deri. Açınca baharın rengarenk gülleri bir başka eser. Rüzgar geceleri karanlık çöktürecek üstüne dertleri, o zaman anlarsın kaybettin deri. An gelir göz görmez seni senden başka, gün gelir düşersin, bir el uzanmaz sana karanlığın derinliğine, düşer kaybolursun. Beni bırakıp gittin, öyle de çekersin. An gelir göz görmez seni senden başka, gün gelir düşersin, bir el uzanmaz sana karanlığın derinliğine, düşer kaybolursun. Beni bırakıp gittin, öyle de çekersin.